Beşiktaş Fenerbahçe Türkiye Kupası maçı Dolmabahçe'de Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Umut'la umutlanıyor yine. Gol Umut. Fenerbahçe umutla umutlanıyor. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 0. Bir daha izleyelim Umut'un golünü. Fenerbahçe'yi umutlandıran gol Umut'tan geliyor. Türkiye Kupası'nda. Fenerbahçe umutlanıyor Umut'la. Ve Umut'un umutlarını bitiren, Fenerbahçe'nin umutlarını yok eden Benzema. Orta içeriye Adakoye top ağlarda. Adakoye hava yolları topu çok rahat ağlara gönderiyor. İşte koşmuyor bile. Olduğu yerde vuruyor kafayı. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1 diyor Adakoye. Fenerbahçe'nin umutlarını söndürüyor. Umutla umutlanan Fenerbahçe Adakoye ile umutları sönüyor. İşte Adakoye hava yolları olduğu yerde çok rahat bir gol atıyor yine. Zıplamadan topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 1. İşte Benzema'nın ortası. Adakoye çok rahat bir gol atıyor yine. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 1, gol Adakoye. İmparator. Müthiş gol atıyor gerçekten bu imparator. İşte imparatorun golü. Fenerbahçe'nin tüm umutlarını Dolmabahçe'de İmparator gömüyor sahaya. Ve maçın devamı. Kurtarışlar. Orta içeriye bir kafa mükemmel çıkartıyor Livakovic. Bu kafa da güzel. İşte bir kafa Livakovic çıkartıyor. Beşiktaş'ta oyuncunun kafası güzel gerçekten. Bir daha izleyelim bu pozisyonu. Bu sefer ortaya yapan isim başka isim. Kafayı vuran isim de başka isim. Beşiktaş'ta farklı gol çabaları. Ve kaçan gol Dzeko. Beşiktaş atağı yine orta içeriye. Adako'ya kafa. Kaleci kurtarıyor. Dzeko dışarıya.
Burada Dzeko zaten top altı gidiyormuş. Yani sadece dokunmuş Dzeko. Ve Beşiktaş'ın ikinci golü. Clayson vuruyor top ağlarda. Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1. Maçın da skorunu belirliyor Clayson. Maçın skoru Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1. Evet. Şeylere bakalım, maç bilgilerine. İşte Dolmabahçe'de Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1 maçın skoru. Puanlara bakalım. Benzema, evet, en yüksek puanı Benzema almış. Bir asist yapan Benzema gol atandan daha çok almış gol atanlardan. Benzema maçın adamı 7.8. Bir de Fenerbahçe'ye bakalım. Sonuçta kupada rakip takım, bir golü de vardı. Umut Nayir 6.5 almış. Ama en yüksek Beka almış orada 7.3'le. Böylelikle maçın adamı Beşiktaş'tan oluyor. Benzema oluyor 7.8'le.